Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli arkadaşlar, mümin bütün manaları rükuda kalbinde duyduktan sonra Rabbinden gelen ümit meltemi ile başını kaldırır ve yeniden onun rahmetine doğru nazar eder. Çünkü mümin namazda birçok duyguyu cem edilmiş bir şekilde namazın herhangi bir bölümünde yaşayabilir. O kendi kalbine göre bir yol kat eder. Herkesin namazı farklı farklıdır. Çünkü herkesin ilk baştaki niyeti bütün namazın rükünlerini arkadaşlar böyle bir nur gibi akar ve bütün namazı kuşatır. O yüzden herkesin namazında duyduğu, hissettiği bambaşkadır. Sahih hadis kitaplarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis rivayet edilir arkadaşlar. Mahşer meydanında bir kulun hesabı görülmektedir. Günahı ağır bastığından dolayı cehenneme götürün diye ferman edilir. Melekler o kulu derdest eder, cehenneme doğru götürürler. Kul bir aralık geriye döner bakar, zamandan ve mekandan münezzeh olan Rab, kulunun niçin geriye dönüp baktığını bildiği halde meleklere hitaben, kuluma bir sorun bakalım niçin dönüp bakmışlar. Kul şu cevabı verir. Ya Rabbi, ben senin hakkında hiç böyle düşünmemiştim. Ben zannetmiştim ki dağlar ağırlığında günahlarla huzuruna gelsem dahi beni mağfiret eder ve cennetine koyarsın. Senin hakkındaki zannım bu istikametteydi. Sen ise beni cehenneme gönderiyorsun. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu, kulumun benim hakkımdaki zannı neyse ben ona öyle muamelede bulunurum. Kulumu bu ümidinde yalancı çıkarmayacağım, onu cennete götürün diye ferman eder. İşte arkadaşlar, kul rükudan tekrar doğrulurken bir inşirah hisseder gibi Semiyallahu limen hamideh der. Allah kendisine hamd edeni işitir der. Adeta bir elif gibi dimdik ayakta böyle doğrulduğu zaman da Rabbim hamd sanadır. Ben insan olarak, sen beni insan olarak yarattın. Hesabın dehşetinden rahmetinle beni kurtardın ve daha pek çok lütufta bulundun manasında Rabbena lekel hamd der. Evet, bazen mümin bunu yeterli bulmaz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi arkadaşlar, Allah'ın gazabından rızana, azabından afiyetine, senden sana sığınırım, celalinden cemaline sığınırım, seni sena etmekten aciz olduğumu itiraf ederim, seni sena etmenin hakkını verebilecek olan da yine ancak sensin.
Ya da ey Allah'ım, ey Rabbimiz, semalar dolusu, arz dolusu, bu ikisi arasında ne varsa onlar vüsatinde ve bunlardan başka istediğin her şey dolusu hamdler sanadır şeklinde dua eder. Rabbin rahmetinin kendisiyle beraber olduğunu düşünerek hesabın ağırlığıyla ilgili endişeleri bir nebze hafifler ve ruh dünyasında ümit meltemleri esmeye başlar. Sonra Cenab-ı Hakk'a karşı şükran ifadesi olarak yüzünü yere koyup secdeye kapanır. Kul orada üç defa Subhane Rabbiyel Ala der. Rabbim der, yüce Rabbim der. Her çeşit kusurdan münezzehtir. Sen bütün kusurlardan, eksikliklerden münezzehsin der. İşte böyle diyerek Rabbi tazimde bulunur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in Allah'a secde et emrine böyle imtisal edip secde ediyor. Bazen Allah'ım büyük küçük eski yeni gizli açık bütün günahlarımı mağfiret buyur diyerek kendinden geçiyor. Ve bazen de Allah'ım sana secde ettim, sana inandım, sana teslim oldum. Yüzümde kendisini yaratıp şekillendiren, ona kulak göz takan, yaratanına secde etmiştir. Yarattığı her şeyi en güzel surette yaratan Allah ne yücedir şeklinde dua ederek Rabbisine karşı arkadaşlar Efendimiz de tazimat ve tekrimatını ifade ediyordu. Hasılı arkadaşlar, mümin yaptığı bu secde sayesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kulluğuyla yükselip Miraç'ta Rabbisiyle buluştuğu gibi bir görüşme ve bir konuşma için onun arkasında alması gereken yeri alır. Resulullah'ın Miraç'taki hemen arkasında yer alır. İşte o namazını bu yüce mevkiye talip olma niyetiyle eda etmelidir. Rabbinin kendisine yaptığı emir ve teklifi yine Rabbinin kendisine vaat ettiği şeyi elde etmek için yapan mümin, namazın bütün erkanında tatlı bir zevk ve sınırsız bir lezzet duyacaktır. Zira bu vaadin arkasında Allah'ın rızasını elde etme, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görme arzusu vardır. Ayrıca bu büyük vazifeyi eda ederken rehber olarak önde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vardır. Cenab-ı Hak namazın neşvesini ruhlarımıza sindirsin ve bizi hep onunla dopdolu kılsın. Yine namaz adı altında arkadaşlar o eda edeceğimiz miracı, o yolculuğu Cenab-ı Hak, o yakınlığı nasip etsin. Yani o İsra arkadaşlar gece yürüyüşüdür. Yani namaz da işte bizim o miraca varmamız, o arkadaşlar o uruca ermemiz. Yani dünya karanlığında böyle bir yürüyüşümüzdür yani. Ondan dolayı namaz bizim hayatımız içerisinde arkadaşlar olmazsa olmazdır yani.
Evet. Yani kıymetli arkadaşlar, böyle ulemanın arkadaşlar böyle büyükleri namazın rükünleri arasında, yani arasındaki o secdeyi insanın ulaşabileceği en son zirve olarak kabul eder ve derler ki diğer rükünler secdeye ulaşabilmek için birer basamak hükmündedir derler. Evet, İnsan abdest ile başlayan huzur-u ilahiye çıkma ameliyesinde çeşitli safhalardan geçer. Ve Efendimizin ifadesiyle kulun Rabbine en yakın olduğu, evet, zamandır o, andır, mekandır yani. Secde öyledir. İşte arkadaşlar o ana, yani secde haline ulaşır. Yalnız burada önemli olan secdedeki insanın Rabbi ile olan kalbi münasebeti ve duyduğu, hissettiği şeylerdir. Mesela namaz kılan bir mümin arkadaşlar kıyamda dururken Rabbim şayet sen teşri kılmasaydın sana karşı nasıl kulluk yapılır ben bilmezdim. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Rükuda bu halim benim ubudiyetimi ifade etmede yeterli mi değil mi bilemiyorum ama Efendimiz'i örnek alarak yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Sen kabul eyle. Evet, kul rükuda bu haldedir. Ve secdede eğer muktedir olsaydım Allah'ım başımı ayaklarımdan da aşağıya koyardım gibi düşüncelerle namazın her bir rüknünü duya duya eda etmelidir. Evet, namaz arkadaşlar miracın gölgesinde öteler ötesine yapılan bir seyahat, secde ise o seyahatin en önemli bir rüknüdür. Dolayısıyla insan secdede nihai kurbeti hissetmeye ve kalbinde onu yakalamaya çalışmalıdır. Secde, hani Mevlana'nın tabiriyle şebi aruz misali, yani düğün gecesi misali arkadaşlar, insana değerlendirilmesi için bir fırsattır. Yani insanın ömrünün arkadaşlar altmış yıl yetmiş yıl olduğunu hesap ederseniz bir insanın ortalama ömrünün, o insanın arkadaşlar yaptığı secde sayısı da bellidir. Kılacağı namaz sayısı da bellidir. O yüzden her namazı, her secdeyi arkadaşlar itina ile yapmak, itina ile eda etmek arkadaşlar müminin böyle olmazsa olmazıdır yani. Ve herkes kendi ufkunca arkadaşlar, kendi kıymetince, yani kıymet derken de insanın kendisinin namaza verdiği kıymet aslında kendisine verdiği kıymettir. İşte e, o kıymet ölçüsünde arkadaşlar Allah'ın izniyle o asarı feyze insan mazhar olur. Secde Allah'ın böyle insana sunduğu büyük bir nimettir. Yani insanın da Allah'ın haricindeki her şeyi ve herkesi silip illallah diyeceği ve Rab'le kurbiyet yudumlayacağı yerdir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın şanına yakışır bir şekilde arkadaşlar kemali inkiyadın adıdır secde. Evet, Cenab-ı Hakk'a arkadaşlar böyle yakınlık isteyenlerin Cenab-ı Hak'la konuşmak isteyenlerin böyle alnını secdeden kaldırmayıp yudumladığı aslında bir kevserdir, bir cennet halidir. Öyleyse burada ne, nasıl, ne şekilde, niçin yapılması gerekiyorsa arkadaşlar secde ona göre yapılmalıdır. Evet, Cenab-ı Allah arkadaşlar bizleri böyle gerçek namaz kılanlardan eylesin inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.